Merhaba. Ya bana şu soru çok fazla geliyor. Hocam, yapay zeka hangi mesleklerin yerini alacak? Şimdi düşünelim. Yapay zekadan kastımız ne? Makine öğrenmesi diye bir kavram var, değil mi? Ve bu verilerle çalışıyor. Yani veri olduğu için, veriler varsa bu verilerden anlamlar çıkartıyor. Karmaşık ilişkileri buluyor bu veriler arasındaki ve buna göre çeşitli şeyler üretebiliyor, resimler üretebiliyor, kodlar üretebiliyor, metinler üretebiliyor, müzik üretebiliyor. Bunun yanı sıra tespitler de yapabiliyor. Bir şey, bir dosya virüs mü, işte bir röntgende bir hastalık var mı gibi işler de yapabiliyor. Hatta satranç oynamak gibi karmaşık işleri de yapabiliyor. Değil mi? Yapay zeka nedir? İşte bunu biraz anlamamız gerekiyor. Veri, yani yapay zekanın kalbinde veri var. Yani veri ne demek? Veri şu demek. Mesela internette bir sürü işte metin var, değil mi? Yazılar var, makaleler var herhangi bir konuda. Bu bir veridir. Tamam, mesela ben işte Türkiye'nin on dokuzuncu yüzyıl ekonomisi hakkında veri var mı? Var, internette, kitaplarda var, değil mi? Bununla ilgili bir e, bu konuyu anlayan bir tarihçi yapay zeka yapabilirim. Çünkü veri var, bu veriyi okuyup anlaması gerekiyor. Aynı şekilde bir fotoğrafçı yapay zeka yapabilir miyim? Yapabilirim. Çünkü bir sürü fotoğraf var internette ve bu fotoğraflara bakarak işte bir ağaç nasıldır, köpek nasıldır, işte bir sahne nasıl kurgulanır gibi fotoğraflar çekebilir. Aynı şekilde müzik de yapabilir, değil mi? Bir sürü şarkı var. Bunların verileri var. Aynı şekilde bir sürü kod var, değil mi? Açık kaynak kodlar var. GitHub'da bir sürü kod var. Bir sürü veri var aslında. Çoğu konu hakkında elimizde bir sürü veri var ve bunlardan yapay zeka modelleri yaratabiliriz çünkü veri var. Hmm. Zaten iki bin on ikide yapay zekanın patlamasının esas nedeni aslında veri saklamanın ucuzlama, ucuzlamasıdır. Yani en önemli etkenlerinden birisi de budur. Çünkü bu büyük veri ya da big data dediğimiz şey aslında buna dayanır. Yani çok fazla verim varsa e, yapay sinir ağları işte ya da deep learning, derin öğrenme, bunlar hep yapay sinir ağları tabanlı şeyler, transformerlar. Bunlar işte bu derin e, verilere dayanır. Bu veriler sayesinde çok zeki modeller yaratabiliyoruz artık. Değil mi? Son on on beş yıldır. Peki, soru şu.
E, bir ressam, bir müzisyen yaratılabilir mi? Ben mesela buna katılmıyorum. Tamam, çünkü neden? Mesela e, yapay zeka bir şeyi taklit edebilir. Van Gogh gibi resimler yapabilir, Picasso gibi resimler yapabilir ama yeni bir Picasso yap- olamaz. Yeni bir Van Gogh olamaz. Tamam mı? Bu çok aslında derin bir konu ama o gördüklerinden çıkartımlar yapabilir. Çünkü buralarda yaratıcılıklar vardır. Tamam, yani sanat tarihindeki akımlara bakarsanız ya çok farklıdır, yani kestirilemezdir. Çok e, yani bir Picasso işte bir Manet'in resimlerinden çok farklıdır Picasso'nun resimleri gibi. Ondan e, sanat başka bir şey. Yani rutin şekilde sanatı kopyalayabilir, değil mi? Mesela bir ürün fotoğrafçılığı gibi. Bunu yapabilir, benzerlerini. Ama e, yeni bir müzisyen, yeni bir şarkıcı olamaz. Yani sevdiğiniz şarkı sözlerini düşünün mesela. Ben düşünüyorum işte. Mesela Hotel California, you can check out anytime you like but you can never leave diye bir söz var, değil mi? İstediğin zaman yani çıkışını alabilirsin ama asla terk edemezsin. Yani Türkçe çevirince bile bozuldu bu cümle. Bir sürü şarkı sözü var. Değil mi? Guilty feet have got no rhythm. Değil mi? Yani suçlu ayağın ritmi yoktur. Ya da e, sevdiğiniz diğer şarkıları düşünün. Yani bu açıdan baktığımda ben yapay zekanın müzik sektöründe bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Çünkü burada bir duygular var, hisler var. Yani yapay zeka bu konularda iyi bir şeyler yapacağını sanmıyorum. Peki, ondan şu konuya gelelim. Yazılımcılar diyor ki, ben de bir yazılımcıyım bu arada. Yapay zeka en son yazılımcıların yerini alacak. Şimdi bu doğru mu? Yapay yazılımda yaratıcılığa gerek var mı? Neredeyse hiç yok yani. Çünkü ben iddia ediyorum, bir tane mesela proje olsun. Dünyanın en iyi on kodun on yazılımcısını getirin. üç aşağı beş yukarı anlaşırlar o konuda. Yani kodun nasıl olması gerektiği konusunda. Tamam, çıkarlar. Çünkü bu objektif bir şeydir. Sanat gibi subjektif değildir. Bazı insan atıyorum Picasso sever, bazısı Manet sever, bazısı Van Gogh sever, değil mi? Farklıdır. Bazısı rock müzik sever, bazısı arabesk müzik sever, bazısı Türk halk, Türk sanat müziği sever. Yani bunlar subjektif şeyler. Ama yazılım gibi objektif bir şey de aslında şey yapmak daha kolay. Yapay zekanın başarılı olması, çünkü e, bir subjektiflik yok yani. Hani yani şöyle bir şey mi diyeceğiz biz mesela? Yani şu, şu benzetmeye biraz ben şaşırıyorum. Şey diyorlar mesela. E, işte hani bir ustanın eliyle yemek yapması var. Bir de mekanize yemekler olur ya böyle hazır. Yani fast food zincirleri gibi düşün. Ha, millet sevmez, der ki bunlar mekanize yemeklerdir. İşte otomatik işte hattan gelir. Biz bunu sevmeyiz. Biz el işi, e, el emeği, göz nuru, ustanın eli yaptığı yemeği isteriz. Bak bunu anlayabiliriz ama hani yazılımda şöyle bir şey yok. Ya mesela siz şöyle diyecek misiniz o insana?
Ya ben bu uygulamayı kullanıyorum ama yani şöyle güzel bir kodun elinden çıkmış. Yani bir kod değil bu, yapay zekanın yazdığı kod. Bunu kullanamam. Ya böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Yani yazın bunu düşünebilecek birisi var mı? Dolayısıyla aslında burada e, yani mesela insan şunu diyebilir: Yapay zekanın müziğindense ben gerçek bir insan yaptığı müziği dinlerim ama hani şu, ben şöyle, ben bir yazılımcı olarak şöyle bir şey demiyorum. Kimse ne diyeceğini sanmıyorum. Ya bu programı yapay zeka yapmış, ben kullanmayayım. Yani bu <laughs> saçma geliyor bana. Ondan e, bu çok konu abartılıyor. Dolayısıyla yazılım da aslında e, en hassas alanlardan birisi bu yapay zeka konusunda. E, şeye de çok katılmıyorum. Mühendisliklerden işte en sağlamı bilgisayar, ona da çok katılmıyorum. Şimdi mesela düşünün. Elektronikle ilgili veri var mı elimizde? Çok daha az. Tamam, ben mesela çok elektronik projelerinde çalıştım. Bazı sorunlarla karşılaşıyorduk. İnternette çözümleri yoktu ve kendin çözmek zorundasın. Çözebiliyorsan. Çünkü hem o sorun var, hem veri yok, hem de veri üretmek de zor. Mesela şöyle düşünün. Siz bir program yazdınız, değil mi? Biz bunu nasıl hatalarını ayıklıyoruz, çözüyoruz? Ekranda diyor ki işte şöyle bir hata oldu diyor. beş yüz elli ikinci satırda şu hata oldu diyor. Gidiyorsun beş yüz elli ikinci satıra bakıyorsun, anlamaya çalışıyorsun. Değil mi? Mesela Devin A I dediğimiz şey nasıl çalışıyor? O satıra gidiyor, oradan ilişkileri bulmaya çalışıyor. Şimdi donanımda böyle bir hata mesajı yok ki. Mesela biz e, çok ilginç projelerde çalıştık. Ben e, hatırlıyorum mesela biz bir jukebox yapıyorduk. YouTube'da videomuz var. Müzik aleti. Paralel çalışıyordu bu. Mesela kuru havalarda elektrostatikten dolayı mesela para atıldı gibi hissediyordu. Ya bunun e, bunu bir zam anlamamız bile bir zaman almıştı. Neden bu? Acaba yazılımdan bir sorun var işte şeyde mi? Çünkü e, şöyle bir hata mesajı almıyorsun. Ya bak elektrostatikten dolayı ben bunu yanlış okudum demiyorsun. Tam koda bakıyorsun, devrelere bakıyorsun, başka şeylere bakıyorsun, sensörlere bakıyorsun, bir sürü şeye bakıyorsun. Dolayısıyla veri üretilmesi ne kadar kolaysa bir alanda o alanın yapay zeka tarafından ele geçirilmesi o kadar kolaydır. Dolayısıyla fotoğrafçılığın, dolayısıyla basit metin yazarlığının, bakın basit metin yazarlığından bahsediyorum. Roman yazarlığından bahsetmiyorum. Bu da yine zor. Mesela yapay zeka falanca bir roman yazarını taklit edebilir. Dostoyevski, Tolstoy gibi onun tarzında yazabilir. Ama yeni bir romancı olarak ortaya çıkamaz. Tamam mı? Dolayısıyla e, mesela şöyle bir örnek, e, hipotetik bir örnek konuşalım. Mesela yapay zeka aşçı olabilir mi? Değil mi? Zorlukları var. Şimdi bir kere yapay zekanın bir tat duygusu yok ama mesela onu şöyle çözebiliriz. Mesela yapay zeka yemekler yapıyor, tarifleri öğreniyor. Bir robot yaptık. Bu yemekler yapıyor. İnsanların önüne koyuyor. Yapay zeka nasıl tadını anlayacak? Tadını anlayamadığı için yaptığı şeyin iyi olup olmadığını anlayamayacak. Ama şöyle çözebilir mesela sorunu. İnsanları verir. İnsanların yüzündeki duyguları anlayabiliyor yapay zeka. Mutlu mu, mutsuz mu diye. Buradan e, Yani şöyle bir objektif fonksiyon, hedef fonksiyonu belirleyebilir. İnsanları mutlu edecek şekilde kendini güncelleyebilir yapay zeka. Mesela bakın aşçıların da yerini alabilir. Ama tabii bu çok daha zor. Şimdi düşünsene, biz mesela bugün veri dediğimiz probleme göre yüz bin, on bin, bir milyon, on milyon veri ihtiyacımız var. Yapay zeka bir atıyorum basit bir omleti e, yapana kadar bile belki tamam on bin, yirmi bin, yüz bin tane insana yedirmek zorunda. İşte bakın. Ya bu atlanıyor. Yazılımda böyle değil ki. Mesela e, yazılımda değil mi? Çok daha kolay veri üretmek. Hemen bir satır değiştiriyor. Hemen çalıştırıyor. sıfır sıfır bir saniye sonra sonucu alıyor. Başka bir satır değişiyor. Sonucu alıyor. Mesela ne bahsetmiştik? Demin kırk beş dakikası var demiştik. Belki kırk beş dakikada yüz bin tane deneme yapıyor. Şimdi kırk beş dakikada yüz bin tane yemek yapabilir mi yapay zeka? Yapamaz değil mi? Dolayısıyla bu açıdan da mesela programlama aslında çok hassas bir alan. Ee, yani çünkü ne yaratıcılığı var ne veri, veri üretmek zor. Tamam mı? Bu tür hassaslıkları var. Ee, yani en zayıf alanlardan birisi aslında yazılım. Yapay zeka karşısındaki. Yani şu andaki e, hakim görüş ise bunun tam tersi. En sağlam e, bilgisayar mühendisi yazılımcılık deniyor. Buna çok katılmıyorum ben. Ya da şöyle bir iddia var. İşte yapay zeka kullanacak birisi varsa bunlar yazılımcılardır deniyor. Ee, ya bu da çok ya şuna benziyor. Mesela at arabaları varken işte at arabacılar diyor ki işte otomobiller gelecekse yine biz kullanacağız otomobilleri diyor. Yani çok yanlış değil. Mesela şöyle düşünebilirler. Çünkü diyorlar ki biz yolları biliyoruz. Tamam, evet öyle küçük bir avantaj var ama mesela yapay zeka kodlarına bakarsanız zaten şeyin hazır modellerin kullandığı kodlar, oradaki yazılımlar aslında çok daha basit. Çok basit yazılımlar yani gerçekten. beş on satır, yirmi satırda bir, gayet güzel bir şeyler yapabiliyorsunuz yani. O kadar uzun uzun e, bir şeyler yazmanıza gerek yok. Başka bir videoda tekrar daha derin uzun uzun anlatırım bazı. Yani aslında bu konuları anlatmam için yüz saate belki iki yüz saate ihtiyacım var. Böyle kısa kısa anlatıyorum. Çünkü bir girsem çıkamıyorum bu konulara. Ondan başka bir videoda tekrar görüşürüz.